Türk Milli Eğitim Sistemi'ne 2003-2004 eğitim öğretim yılında giren sosyal bilimler liselerinin temel kuruluş amacı, üniversitelerin sosyal bilimler alanındaki bilim dallarına lise düzeyinde her yönden donanımlı öğrenciler göndererek ilgili alanların gelişimine katkıda bulunmaktır. 2007-2008 eğitim öğretim yılında açılan Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi, tarih, coğrafya, psikoloji, sosyoloji, felsefe, ekonomi, siyaset bilimi, hukuk gibi sosyal bilim dallarında kentimizde ülkemizin gelişimine katkı sunabilen sosyal bilimcilerin yetişmesine orta öğretim düzeyinde ortam ve koşullar hazırlayan çağdaş bir lisedir. Okulumuz Atatürk milliyetçiliğine bağlı, bilgili, görgülü, doğayla kaynaşmış, kendisi ve milletiyle barışık, milli tarihini bilen ve seven, Türk ulusunun büyüklüğüne inanmış bireyler yetiştirmek ana çizgisinde eğitim öğretim hayatına devam etmektedir. Okulumuzda öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde donatılmış modern bir kütüphane, konferans salonu, resim atölyesi, müzik odası, step, aerobik, jimnastik, vücut geliştirme gibi sporları yapabileceği kapalı bir spor salonu, basketbol sahası, mini futbol ve voleybol sahası, tarihsel materyallerle donatılmış Oğuz Kağan otağı, çok amaçlı kullanılan tam donanımlı toplantı salonu, içinde gelişmiş bilgisayarlar bulunan teknoloji tasarım odası bulunmaktadır. Okulumuz 2021-2022 eğitim öğretim yılında PISA adıyla kısaltılan Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı içerisinde yer almış ve ülkemizi çok iyi bir biçimde temsil etmiştir. Okulumuz toplumun toplumsal, kültürel, sanatsal gereksinimlerini bilen ve bunların çözüm bulma iradesini gösteren, geleceği biçimlendirebilecek donanıma sahip öğrenciler yetiştirmeyi öngören bir anlayışla TÜBİTAK'ta her yıl bölge ve Ankara finallerine proje gönderen bir kadroya sahiptir. Her sene değişik illerde düzenlenen sosyal bilimlerle ilgili sempozyumlara, forumlara aktif olarak katılan okulumuz öğrencileri alanında yetkin bildiriler sunmaktadırlar. Bilimsel alanda olduğu kadar kültür alanında da kendini kanıtlamış bir okul olan MSBL, tiyatro, münazara, müzik, resim kulüpleriyle yerel ve ulusal organizasyonlarda kendini göstermiş, ismini duyurmuş bir okuldur. Geçen yıl okulumuz tiyatro ve münazara alanında il çapında yapılan yarışmalarda ilk üçe girmiş bir okuldur.
Okulumuz öğrencileri ülkemizin eğitim sistemi içinde akademik çalışmalar yanında sosyal etkinliklerle de hitabet yeteneğini geliştirmektedir. Öğrencilerimiz sosyal etkinliklerde gelecekte ülkeyi yönetecek Atatürk milliyetçiliğine bağlı, tarihini, kültürünü seven donanımlı öğrenciler haline gelmektedirler. 2018 milletvekili seçimlerinde Mersin'in en genç milletvekili adayı olan Rabia Nur Şenlik, okulumuz Münazara Kulübü'nde yetişen bir öğrencimizdir. Okulumuzda üniversiteye hazırlık ile sosyal etkinlikleri birbirine paralel yürütülmekte, öğrencilerimizin sınavlar içinde kaybolmasının önüne geçilmektedir. Mersin Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi olarak bizi tercih edecek öğrencilerimizi bekliyoruz.